Dininden dolayı imtihana uğrayan bir Müslüme ne nasihat etmek istersiniz? Şimdi nasip olursa inşallah bir sonraki derste de anlatacağım Allah'ın izniyle. Yani şunu hiçbir zaman unutmayacağız kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu hayatı ve ölümü yani varlığı yaratmasının gayelerinden bir tanesi de hangimizin daha güzel amel yaptığını ortaya çıkarmak, hangimizin daha güzel amel yaptığını sınamak içindir. Yani yaratmanın gayelerinden bir tanesi zaten imtihandır. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. O Allah ki ölümü ve hayatı yarattı ki hanginizin daha güzel amel yaptığını ortaya çıkarmak için. Mutlaka ama mutlaka her birimiz imtihana uğrayacağız. İmtihansız bir din, imtihansız bir kulluk söz konusu değildir. Ne demişti Rabbimiz? وَنَبْلُوكُمْ بِالْخَيْرِ وَالشَّرِّ fitneten. Sizi hem hayırla hem de şerle imtihan edeceğiz. Yani bazen öyle zamanlar olacak ki Allah Celle Celaluhu nimetini arttırarak bizi imtihan edecek. Öyle zamanlar olacak ki Allah bize çoluk çocuk verecek, rızkımızı genişletecek, aile ilişkilerimiz çok güzel olacak, arkadaşlarımızın içinde kendimizi çok huzurlu hissedeceğiz. Niye? Ta ki Allah şükredip etmeyeceğimizi görmek için, şükredip etmeyeceğimizi açığa çıkarmak için Allah Azze ve Celle bizi nimetlerle sınayacak. Öyle zaman olacak ki Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de de buyurduğu gibi وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Biraz korkuyla, biraz açlıkla, biraz mallardan eksiltmekle, biraz canlardan ve meyvelerden eksiltmekle Allah Azze ve Celle bizi <clears throat> şer ile imtihan, imtihan edecek. Niçin? Sabredip etmeyeceğimizi açığa çıkarmak için. Hangimiz sabredeceğiz? Hangimiz sabretmeyeceğiz? Haliyle ben iman ettim diyen bir adam eğer İslam dinine iman etmişse Allah Celle Celaluhu'nun kesin bir vaadi vardır. Elif, Lam, Mim. Ahasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. İnsanlar iman ettik dedikten sonra imtihana tabi tutulmadan bırakılacaklarını mı zannediyorlar? Böyle bir şey yok diyor Allah Azze ve Celle. Buradaki soru bizden cevap istenen bir soru değil. Buna istifham-ı inkari diyoruz. Yani Allah Azze ve Celle inkar ediyor, karşı çıkıyor. Eğer böyle bir zannınız varsa, eğer böyle bir beklentiniz varsa sakın ha böyle bir beklenti içerisinde olmayın. Çünkü iman etmiş olan her insanı mutlaka ama mutlaka Allah Azze ve Celle imtihan edecektir. Niye peki? Allah niye iman edenleri imtihan ediyor? Bunun bir nedeni var. Ta ki sadık olanlarla yalancı olanlar birbirlerinden ayrılsınlar diye. Yani kim Allah'a kayıtsız ve şartsız iman etmiş, kayıtsız ve şartsız kulluk etmiş, sadıklardan olmuş bunlarla kim de Allah'a Celle Celaluhu bana nimet verirsen sana kulluk ederim.
Beni sıkmazsan sana kulluk ederim, sınırlarımı zorlamazsan sana kulluk ederim diye münafıkça iman etmiş, yalancı bir şekilde iman etmiş. Bunları Allah Azze ve Celle birbirinden ayırt edebilmek için, bunları insanlara da göstermek için Allah Azze ve Celle insanları imtihan edecektir. Onun için her birimiz mutlaka ama mutlaka imtihan olacağız. İmtihansız bir dünya söz konusu değil. İmtihansız bir iman söz konusu değil. Peki ne yapacağız? İmtihan edildiğimiz zaman şu soruyu soracağız. Benim şu anda tabi tutulduğum imtihanın sorumluluğu nedir? Yani Allah benim gibi imtihan etmiş olduğu insanlardan tam olarak ne bekliyor? Tam olarak ne istiyor? Bu soruyu soracağız. Yani mesela örnek veriyorum. Kur'an-ı Kerim'de dikkat ederseniz birçok peygamber anlatılıyor. Her peygamberin imtihanı da birbirinden farklı. Niye Allah Azze ve Celle bize peygamberlerin farklı farklı imtihanlarını anlatıyor? Ta ki sen o imtihana tabi tutulduğun zaman kime tabi olacağını bilesin diye. Yani diyelim ki sen Allah göstermesin uzak tutsun cezaevine girdiniz. Ne yapacaksınız? Bu bir imtihan diyeceksiniz en başta. Kapıda duracaksınız. Bu Rabbimin bir imtihanı diyeceksiniz. Soru iki. Peki Allah benden ne istiyor? Açacaksınız Yusuf Aleyhisselam'ın Yusuf suresini okuyacaksınız. Allah Yusuf'tan ne istemiş? Yusuf cezaevi imtihanında nasıl bir örneklik sergilemiş? Onu da yaparsanız, yani imtihan bilinci ve şer'i bilgi olursa tamamdır. Diyelim bir komutansınız, savaşa girdiniz ve yenildiniz. Çok büyük bir yenilgi aldınız. Ne yapacaksınız? Dönüp Allah Resulü'nün hayatına bakacaksınız. Uhud gününde Allah Resulü yenilgiyle imtihan edildiğinde ne yaptı? Nasıl bir tavır sergiledi? Önce bu bir imtihandır, bu imtihan bilincidir. Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yenildiği zaman, kardeşleri şehit olduğu zaman nasıl bir duruş sergiledi? Bu da şer'i bilgidir. Bu imtihanı bu şekilde atlatabilir. Hastalandım. İşte yatalak hasta durumuna düştüm, kronik hastalığım var, perişan vaziyetteyim. Önce diyeceğim ki bu bir imtihandır. Allah canlardan eksiltmekle, sıhhatten eksiltmekle bizi imtihan edeceğini söylemişti. Peki ne yapacağım? Bu imtihanın sorumluluğu nedir? Eyüp Aleyhisselam'a bakacağım. Hastalandığı zaman Allah Resulü ne yaptı? Ona bakacağım. Ona bakacağım ve bu da şer'i bilgidir. Onun yaptığını yapacağım, imtihanımı yüzümün akıyla atlatacağım. Karım iman etmiyor mesela. Ya ben iman ediyorum veya bir eş, bir ablamız iman ediyor. Eşi iman etmiyor, tevhidi kabul etmiyor. Allah'ı bazısı var, kadın tevhidi kabul etmiş, adam ben Allah'ın varlığına bile inanmıyorum diyor. Veya bir izmin, bir ideolojinin peşinden gidiyor. Adam mümin, hanımı mümin, çocukları mümin. Sonradan gelen bir çocuk diyor ki ben iman etmiyorum. Kabul etmiyorum diyor. Sizin dininizi beğenmiyorum diyor. E bu bir imtihan. Ne yapacağım? Önce diyeceğim ki bu bir imtihan. Dünyanın sonu değil yani. Bu bir imtihan demek ne demek? Dünyanın sonu değil. Bu Allah'ın bir sünneti, her şey kontrol altında demek. Ne yapacağım? Açacağım Nuh Aleyhisselam'a bakacağım. Karısı iman etmediğinde ne yaptı? Çocuğu iman etmediğinde ne yaptı? Bunun da adı şer'i bilgidir. Yani bir imtihan bilincine sahip olacağım.
Bir de o imtihandaki şer'i bilgiye sahip olacağım. Sonra en önemli meseleye geliyoruz kardeşlerim. En önemli mesele Allah'tan yardım isteyeceğim. Yani İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnızca sana kulluk ederiz ve yalnızca senden yardım isteriz. El-musta'an olan, yani yardımına sığınılan, el-nasir olan, kendisinden yardım istendiği zaman kullarının yardımına koşan, kullarına yardım eden Allah'tan Ya Rabbi bu benim imtihanımdır, bu da yapmam gerekendir ama ben zayıfım, ancak sen bana yardım edersen, ancak sen benim elimden tutarsan, ancak sen bana güç verirsen ben bu imtihanın altından kalkabilirim diyeceğim. Yani la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ın izni, yardımı, inayeti olmazsa hiçbir şey olmaz. Zikrinde olduğu gibi Allah'tan yardım isteyeceğim. Bunları yaparsam, yani ben işi usulüne göre yaparsam Allah'ın izniyle Allah hiçbir kulunu yarı yolda bırakmaz. Allah hiçbir kulunu yarı yolda bırakmaz. Mesela şimdi size sorsam, desem ki dostum sen benim arkadaşımsın, kardeşimsin. Bir gün yardıma ihtiyacım olsa beni yarı yolda bırakır mısın? Telefon etsem telefonlarıma cevap vermemezlik eder misin desem bunu hakaret kabul edersin. O ne biçim soru ya dersin. Değil mi? Kimse bunu böyle bir soruyu bile kimse nefsi için kabul etmez. Dostsak, arkadaşsak, birlikteysek elbette ki iyi günümüzde de beraberizdir, kötü günümüzde de beraberizdir. Allah el-velidir. Kullarının dostudur. Allahu veliyyullezine amenu. Allah iman edenlerin dostudur. Allah'ın dostluğu insanların dostluğuna benzemez. Allah kendisine güvenen, Allah kendisine dayanan, Allah elini Allah'a uzatan hiç kimsenin elini havada bırakmaz. Allah hiçbir dostunu yarı yolda, hiçbir dostunu yardımsız bırakmaz. Siz imtihan bilincine sahip olun. O imtihandaki şer'i bilgiye sahip olun. Elinizden geleni ortaya koyun ve Allah'tan da yardım isteyin. Göreceksiniz Allah Azze ve Celle sizi yüzünüzün akıyla o imtihandan çıkaracak. Allah e, ne tür bir imtihana uğramış olursa olsun e, tüm mümin kardeşlerimize yardım etsin. Ellerinden tutsun. İmtihanı yüzlerinin akıyla atlatmayı onlara müyesser kılsın. Allahümme amin.